Efendim Katre programına hoş geldiniz. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar ederek ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sonsuz salatü selam getirerek sözlerime başlamak istiyorum. Katre programının sevgili izleyicileri, bize ulaşmak isterseniz katre et dost t v nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Düşünce ve değerlendirmelerinizi bekleriz. Efendim biz bu günkü programımızda Risale-i Nur'da yirmi üçüncü sözün ikinci mebhasının beşinci nüktesini okuyacağız ve onun üzerine bir mütalada bulunacağız. Öncesinde şu malumatı vermek isterim. Bizim bu konuyu seçmemizdeki sebep nedir dersek, insanın kendini tanımlaması enfüsi tefekkür açısından çok önemlidir ve Rabbini tanımak için çok gereklidir. Cenab-ı Hakk'ı tanımamız için gönderildiğimiz bu alemde onu tanıyabileceğimiz bir kısım daireler açılmış ve o dairelerden bir kısım deliller çıkarıyoruz. Bunu bulabilmek için de bir tefekküre ihtiyacımız var. O tefekkürü de yapacağımız iki daire, birisi kainat, birisi de insan. Bu iki daire iç içe ve insan onun özü, çekirdeği hükmünde. Nüsha-i camia diye tabir edebiliriz. Yani kapsamlı bir nüsha. E, kainatta ne varsa insanda da var sırrıyla. Şimdi dolayısıyla Rabbimizi tanıyabilmek için kendimizi tanımamız gerekiyor. İnsanın kendini tanıma yolculuğu o kadar önemli ve değerli ki eğer insan kendini tanıyamazsa Rabbini tanıyamıyor. Kim nefsini tanırsa Rabbini tanır hükmü gereğince bizim demek ki öncelikle kendimizi tanımamız şart. Rabbimizi tanıyabilmek için ve görevimizi yerine getirebilmek için. Çünkü bizim bu aleme gönderilmemizin sebebi az önce de ifade ettiğimiz gibi Rabbimizi tanımak ve onu bilmek ve ona kulluk vazifemizi yerine getirmek. Bunu Kur'an'da yapanlar için said, yapamayanlar için şakî tabiriyle ifade ediyor Kur'an. Ee, yapabilenler, vazifesini hakkıyla yapabilenler, Rabbini tanıyabilenler saiddir. Yani saadete ererler. Hem bu dünyada hem ahirette. Yapamayanlar ve görevini terk edenler yahut bozanlar, onlarsa şakidirler, şekavete düşerler. Yani Kur'an'da bu e, kıyaslama hep vardır. Nasıl ki lütuf ve kahır tecellilerinden söz ederiz. Esma-i Hüsna noktasında baktığımızda Buna benzer şekilde onların neticesinde lütuf ve kahır tecellilerinin neticesinde hani cennet ve cehennem ortaya çıkar zaten. Onun gibi insanlık aleminde de, insan aleminde de saitler ve şakiler ortaya çıkıyor. Yani saadete erenler ve şekavete düşenler. Sıkıntıya ve azaba düçar olanlar yahut saadete erenler. Kur'an bu iki topluluktan sık sık mukayeseler suretinde bahsediyor. Onunla ilgili yazılmış olan bir risale, yirmi üçüncü söz, iki mebhası var, iki kısmı var yani. İki konuyu bahis edinmiş. Bunlardan biz ikinci mebhasta beşinci nüktede mütalada bulunacağız. İkinci mebhasın baş, başında insanın saadet ve şekavetine medar beş nükteden ibarettir kaydı var. Yani bu risalenin ikinci kısmının beş nüktesi var. Biz beşinci nükteyi niye seçtiğimizi, yani aslında tamamını belki mütalaa etmek lazım ama inşallah ileride başka vesilelerle onu yapmak nasip olur. Bir süredir yaptığımız e, katre sohbetlerinde izlediğimiz bir e, konu bütünlüğü var. Ona eklemek için aslında burayı seçmiş oldum. İnsanın mahiyeti hakkında bilgimizi derinleştirmek için özellikle burayı e, seçtik. Tamamını da inşallah mütalaa imkanı buluruz. Beşinci nüktede insanın ubudiyetinin iki yönü üzerinde bir tahlil var. İnsan abd olarak ve bir memur ve misafir olarak gönderilmiş. Ubudiyetinin iki yönü var. Bu ubudiyetinin iki yönünü kavrayabilirse iki ibadetini de tam yapar ve kulluğunu tamamlamış olarak kendisini şahitler sınıfına yazdırır ve gider. Vazifesini tamamlamış olur. Böylece de saadete erer. Hem bu dünyada hem ahirette. Bu yüzden bu beşinci nükte çok değerli bir tahlil ihtiva ediyor. Yani tabiri caizse kulluğumuzun analizi, tahlili bu bahiste kısaca yapılmış. Kulluk dediğimizde bunun farklı demek ki noktaları var, onlar açılıyor. Evet, beşinci nükte şöyle başlıyor. İnsan şu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş, çok ehemmiyetli istidat ona verilmiş ve o istidadat, istidata göre ehemmiyetli vazifeler tevdi edilmiş. Ve insanı o gayeye ve o vazifelere çalıştırmak için şiddetli teşvikler ve dehşetli tehditler edilmiş. Başka yerde izah ettiğimiz vazife-i insaniyetin ve ubudiyetin esasatını şurada icmal edeceğiz ta ki ahsen-i takvim sırrı anlaşılsın. Niye icmal ediyor? Ahsen-i takvim sırrını daha iyi anlayabilmek için özet yapıyor. Başka yerlerde bunun açıklamaları, daha geniş izahları var. Onu da söylemiş oldu.
En başta şöyle bir tabir var. Dikkatimizi inşallah çekmiştir. İnsan şu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş. Doğru mu diye şöyle biraz düşündüğümüzde manen doğru olduğunu hisseder kalbimiz. Niye öyle? Memur ve misafir diye niye iki tabir kullanıyor diye biraz zihnimizi eğer tahrik edersek, daha doğrusu aklımızı tahrik edersek, memur kavramı Cenab-ı Hakk'ın doğrudan doğruya uluhiyetine, misafir mefhumu da Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bağlanır. Yani insanı memur yapan Cenab-ı Hakk'ın uluhiyeti ve celali, insanı misafir yapan da Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti ve cemalidir. İnsanı bir kısım vazifeleri yerine getirsin diye bir emirle onu imtihan eden Cenab-ı Hak, celaliyle onu emrine boyun eğdirir. Yahut ona teklifte bulunur, boyun eğmesi asiler sınıfına yazar. Ve o vazifesini yapabilecek e, istidatları ona takmıştır. O istidatlar için de rızıklarını verir. Yani onu besler, donatır, büyütür, geliştirir, açığa çıkarır ve istidatları açığa çıktıkça o mahlukundaki kemalden gelen memnuniyeti yaşattırır ona. Onun için onu misafir suretinde dolayısıyla memur yapmıştır. Yani bizi sadece memur olarak yapmış olsaydı, Cenab-ı Hakk'ın bir kısım memurları var. Mesela ücreti az, bize göre elbette az. Bu azlık çokluk bize göredir. Ona göre tamdır. Fakat bize nispeten daha az görevle yaratılmış olan bir kısım mahlukları var. yirmi dördüncü sözde bunun izahı var. İnşallah orayı da okumak niyetindeyiz. Kainatta Cenab-ı Hakk'ın memurları kaç sınıftır diye mahlukatının türlerini anlamak için. O sınıflar içerisinde hayvanlar, insanlar, melekler var mesela. Onlar arasındaki ayrım için söyledim. Memur olarak e, yarattığı kullarının üzerindeki emirler de farklı. Yani onun ne yapması gerektiğini bildirirken bakıyoruz aynı değil. Hayvanın görevi farklı, insanın görevi farklı, meleğin görevi farklı. O görevleri yapabilecek şekilde de onları donatıldığını görüyoruz. Dolayısıyla insan ise onlardan daha farklı bir surette bir misafir olarak da adeta burada ağırlanıyor, beslenip büyütülüyor, korunuyor. İşte sonuç olarak Cenab-ı Hakk'ın uluhiyeti insanı memur yapıyor, Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti de onu misafir olarak bize tanımlıyor.
E bunu yapabilmesi için de, bunun görünebilmesi için de çok ehemmiyetli istidatlar insana verilmiş. Ve dolayısıyla o istidatların üzerine de emanetler bırakılmış. Zaten emaneti kübra dediğimiz mefhum da insandaki istidatlara ve onların vazifelerine bakıyor. Bu istidatların ve vazifelerin toplamına biz belki de ubudiyet diyoruz. O ubudiyet de zaten emanet-i kübradır bir anlamıyla, bir yönüyle. Emanet-i kübranın bir veçi enedir. Enedeki istidatlardır. İstidatların açığa çıkıp vazifelerini yapmasıdır. Ona ubudiyet diyoruz. Dolayısıyla emanet-i kübra ile ubudiyet arasında bu e, denli bir ilişki var. Bu çeşit bir ilişki var. Ehemmiyetli vazifeler tevdi edilmiş ve insanı o gayeye ve o vazifelere çalıştırmak için şiddetli teşvikler ve dehşetli tehditler edilmiş. Aynı zamanda şimdi üzerine yüklenmiş olarak bırakılmış değil, vazife, istidatlar verilmiş, istidatların vazifeleri tayin edilmiş, sonra da bırakılmış. Öyle değil. Onu tahrik edecek şekilde emirler ve yasaklar konulmuş. O emirler ve yasaklar içinde yapması için teşvik, yasaklardan kaçınması için de yahut emirleri yapmayıp yasakları çiğnemesi halinde de şiddetli tehditler yapılıyor. Şiddetli teşvikler ve dehşetli tehditler zaten Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerinde çoğunlukla görünen bir hakikattir. Gene o Kur'an-ı Hakim dersini bize taşıyan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da bu şiddetli teşvikleri ve dehşetli tehditleri e, mübarek lisanıyla zaten yapıyor. Sünnet-i Seniyye'de bu iki şubeden oluşuyor neredeyse. Şiddetli teşvikler, dehşetli tehditler. Aynı zamanda başka hikmetli derslerle birlikte tabii ki. Başka yerde izah ettiğimiz vazife insaniyetin ve ubudiyetin esasatını diyor. Biz ibadet dediğimiz her istidadın kendi görevi, ubudiyet de bunların toplamı için kullanabiliriz. Yani böyle bir kavramlaştırma yapsak buna engel bir durum görünmüyor. Kulluk manası çünkü ubudiyet kelimesiyle daha çok karşılanıyor. Biz de bugün biz buna kulluk diye ifade etmişiz Türkçe'de. Ee, aslı ubudiyet kelimesinde var. Ubudiyetin açılımı ibadetler toplamı diye yapabiliriz ve böyle bir bağlantı kurabiliriz. İstidatların kendi görevleri, ya ne demek istiyoruz istidatların görevi derken? Gözümüz görme istidadında mıdır? Evet. Göz görme istidadı olan bir cihazımız. Görebildiği zaman tamam, işini yapmış olur, o kabiliyete dönüşmüş olur. O yeterli değil. Peki onun görevi ne? Güzel bakmak, güzel görmek.
Onu yapabildiği zaman işte o güzel görmeyi ve güzel bakmayı yapabildiği zaman ibadetini yapmış oluyor. Akıl için malzeme topluyor. Çünkü veri topluyor, bilgi topluyor göz ve böylece vazifesini yapmış oluyor. Gözün ibadeti demek ki güzel görmesi ve güzel bakması. Peki kulağın e, işitme kabiliyeti var mı? Var. Kulak bir cihaz, onda işitme istidadı var. Açığa çıkıp işini yapabildiğinde işitme kabiliyeti görünmüş oluyor. Onun ibadeti ne peki? Onun ibadeti de Cenab-ı Hakk'ın emirlerini dinlemek. Yani o semina sırrındaki işitmeyi, dinlemeyi yapmak. Yoksa her sesi, her sözü insan dinler. Fakat işiteceği ve esas dinleyeceği şey Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarıdır. Manevi olarak söylüyoruz elbette. İşte onu işitmesi manasında vazifesini yapmış olur. Onun ibadeti odur. Güzel işitmek ve hak sözü dinlemektir mesela. Diyelim aklın ibadeti marifetullah'tır. Akıl düşünmeyi ve tefekkürü yaptığında o tefekkürün ibadeti marifetullah'tır. Rabbini tanımak için deliller toplayabiliyorsa akıl, deliller çıkarabiliyorsa kainattan ve kendi nefsinden, o zaman vazifesini yapıyor, ibadetini yapıyor demektir. Kalbin ibadeti nedir mesela dediğimizde ne olabilir? Kalbin ibadeti muhabbetullah'tır. Mesela ruhun ibadeti müşahedetullah'tır diyelim ki. Zihnin işte ibadetullah'tır. İlahir. Yani kalbin belki başka bir ibadeti zikrullah'tır. Muhabbetle beraber. Çünkü muhabbet eden kalp aynı zamanda onu zikretmeye başlar. Muhibbini zikreder. Anar ve ona münacatta bulunur. Ona yaklaşmaya çalışır. İşte kalbin ibadeti odur mesela. Şimdi bütün bu cihazlarımızın benzerleri var, çoğaltabiliriz. Ee, işte güzel gören gözün, güzel işiten kulağın, güzel çalışan aklın, marifet için çalışan aklın, Allah'ı sevmek için işleyen kalbin ve zikreden lisanın demek ki toplam ibadetleri, hepsinin toplam ibadetlerini biz ubudiyet-i insaniye olarak isimlendirebiliriz. İbadet işte cihazların kendi görevleri, ubudiyet de onların toplamında insanın Rabbine karşı yapmış olduğu büyük görev, emaneti kübranın bir yönü. Peki bunları yapabildiğinde ne olur? Ahseni takvim sırrına erer. Yani tam olarak her cihaz kendi ibadetini yaptığında ubudiyeti insaniye ortaya çıkar. Ubudiyeti insaniye de insanı ahseni takvim sırrına erdirir ve ahseni takvimde yaratıldığı görünmüş olur.
İnsan Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve inayetiyle cihazları inayete mazhar olarak doğru çalışırsa o zaman ahseni takvime doğru yükselir ve onu gösterebilir. Zaten o mahiyette ve istidatta yaratılmıştı. Eğer sui ihtiyarıyla şerlere doğru yönelirse, kötülüklere doğru yönelirse, taatten isyana doğru kaçarsa o zaman da esfel-i safiliğine yuvarlanır. Yuvarlanma tabirini kullanıyoruz. Düşmez, aynı zamanda yuvarlanır. Yani tutunacak yer de bulamayabilir. Demek iradesini doğru yönde kullanarak insanın ahseni takvim sırrını araması lazım. Şimdi bu görevlendirmeyi ve bu misafirliği, yani memuriyeti ve misafirliği öğrendikten sonra, işte insan şu kainata geldikten sonra iki cihetle ubudiyeti var. Bir ciheti gaibane bir surette bir ubudiyeti, bir tefekkürü var. Diğeri hazırane muhataba suretinde bir ubudiyeti, bir münacatı vardır. Belki ubudiyet konusunda yapılan izahların en mücmeli e, tefekkür noktasında ve münacat noktasında budur diyebiliriz. Yani kulluk nedir sualinin cevabını arasak, en temel cevaplardan bir tanesini bu okuduğumuz cümle bize veriyor. Tekrar edeyim. İnsanın kainata geldikten sonra iki cihetle ubudiyeti var. Bir ciheti gaibane bir surette bir ubudiyeti, yani tefekkürü var. Gaibane ubudiyet. Bunu aklımızda tutmaya çalışalım ve hepimiz bunu yapıyoruz aslında. Şöyle ya da böyle, iyi ya da daha az iyi. Kötü demeyelim de, çünkü tefekkürün kötüsü olmaz. Daha iyi ya da iyi yapabildiğimiz nispette bir tefekkürümüz var. Diğeri hazırane muhataba suretinde bir ubudiyeti, bir münacatı vardır. Cenab-ı Hakk'ı e, düşünerek bu ubudiyeti ikiye ayırıyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'a dönük olarak düşünüyoruz. Bir gaibane, yani doğrudan doğruya Rabbimizle e, hazırane değil. Onun sanatı üzerinden onu tefekkür etmek, onu tanımaya çalışmak. Yani bunun anlamı bu. Gaibane demek o yokmuş gibi değil. Haşa. Onu kastetmiyoruz. Gaibane demek Cenab-ı Hakk'ı eseri ve sanatı üzerinden, fiilleri üzerinden tanıma çabamızı ifade ediyor, buna tefekkür diyoruz ve o marifetullah'a bizi götürüyor. Diğeri de hazırane muhataba suretinde. Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a kalbimizi çevirip ve bütün duygularımızla ona yönelip yaptığımız bir ubudiyet var, ona da münacat diyoruz. Demek ki sonuçta bir, tefekkür ibadeti, iki, münacat ibadeti var. Tefekkür gaibane, münacat ise hazıranedir. Burada bunu biraz Düşünebilelim diye ara verelim programımıza. İnşallah ikisinin hangi noktalarda nasıl birbirine bağlandığını programımızın ikinci bölümünde inşallah mütalaa edelim. İkinci bölümde Katre'de beraberiz efendim.